Merhaba arkadaşlar. Bugünkü tarifimiz herkesin çok sevdiği tavada kolay gözleme. Buyurun yapım aşamasına geçelim. Bunun için öncelikle dört su bardağı unumuz var. Unumuzu ekliyoruz.
I guess you're really good at saying what
üç yemek kaşığı sıvı yağ,
suppress my feelings, 'cause I know
bir buçuk tatlı kaşığı tuz.
me. Feel short of confidence.
Arkadaşlar burada bir buçuk su bardağı suyumuz var. Bunu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Yavaş yavaş.
Knew you
Biraz yoğurduktan sonra tekrar ekleme yapalım.
porcelain stuck to your teeth. You got
Şöyle bir karıştırdıktan sonra tekrar unumuzu, suyumuzu ilave edelim. Her unun markasına göre değişiklik gösterebilir. O yüzden kontrollü yapalım.
under my skin.
Kalan suyumuzu da ilave edelim. Hepsini koydum arkadaşlar. Bakalım un ya da su gerekecek mi? Evet arkadaşlar, hamurumuz toparlandı. dört su bardağı una bir buçuk su bardağı su iyi geldi. Hiç ekleme gereği duymuyorum. Zaten hamurumuz çok sert olmayacak. Şöyle yumuşak, hafif ele yapışır kıvamda. Sert olmayacak arkadaşlar. Cıvık da olmayacak. Şöyle hafif ele yapışır kıvamda. Şimdi hamurumuzu bir on beş yirmi dakika dinlendirelim. Üzerini kapatıp. O sırada iç harcını hazırlayalım. Hamurumuzun üzerini örtüp bir on beş yirmi dakika kenarda dinlendiriyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuz dinlendi. Gelelim şimdi yapım aşamasına. Hamurumuzu matımızın üzerine alalım. Ele yapışan yumuşak bir hamur kıvamında. Bunları bezelere bölelim. Kenarda bulundurduğum unumuzu da açmak için kullanacağız. Bir kase kadar unumuz var. Şöyle komple bir yoğuralım tekrar.
I guess you're really good at
Evet arkadaşlar, hamurumuzu toparladım. Şimdi bezelere bölelim.
suppress my feelings, 'cause
Hamurumuzu sekiz eşit parçaya bölüyoruz.
for me. Feel short of confidence, my hands begin to shake. I thought I knew you, but I barely knew.
Tekrar yuvarlıyoruz.
Porcelain stuck to your teeth, you got everything, and I can't believe how I've been let down again and again and again. And I'm paranoid.
Evet arkadaşlar, son bezemi de yaptım. Gördüğünüz gibi sekiz eşit parçaya böldüm. Bezelerimi kenara alıyorum ve teker teker açmaya başlıyorum.
Again and again.
Evet arkadaşlar, kenarda bulundurduğumuz undan az bir miktar üzerine döküp şöyle elimizle bastırıp açmaya başlıyoruz. Tavanızın büyüklüğüne, büyüklüğüne göre açabilirsiniz.
Porcelain stuck to your teeth, you got porcelain under your skin, and I'm all
Hamurumu pasta tabağı büyüklüğünde açtım. Şimdi içerisine iç malzemeyi ekliyorum. Bunun için burada yarım kalıp kadar beyaz peynir, birkaç dal yeşil soğan bulunmakta. Bir miktar koyuyorum hamurumu. Şöyle bir köşesine koyup peynirimizi bu şekilde yayıyoruz. Peynirimizi bir güzel serdikten sonra bu boş kalan kısmını dolu olan tarafın üzerine kapatıyoruz. Kenarlardan da bu şekilde bastırıyoruz arkadaşlar ki açılmasın pişirirken.
I guess you're Really good at saying
Bu şekilde gözlememiz hazır.
suppress my
Evet arkadaşlar, ikinci bezemizi de açtım. Tekrar peynirli harcımızı koyuyorum içerisine.
feel short of confidence.
Bu şekilde yayıyorum.
Begin to shake. I thought I knew you, but I barely
Bu boş olan kısmını dolu olan kısmın üzerine kapatıyoruz. İşlem bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bütün bezelerimiz bitene kadar bu şekilde yapıyoruz. Sonra tavamızda arkalı önlü kızartacağız. Temiz bir örtümüzün üzerine alalım. Evet arkadaşlar, bütün gözlemelerimi yaptım. Şimdi bunları yağsız tavada ikişer ikişer arkalı önlü orta ateşte güzelce pişireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi yağsız tavada arkalı önlü böreklerimizi pişiriyoruz. Benim tavam büyük olduğu için iki tane koyacağım şu şekilde. Siz tavanızın büyüklüğüne göre bir tane veyahut da iki tane bu şekilde aynı anda pişirebilirsiniz. Orta ateşte olacak arkadaşlar. Yüksek ateşte yapmayalım. Evet arkadaşlar, bir kontrol edelim. Şu şekilde çevirelim. Şöyle. Aynı diğer tarafı da bu şekilde piştiği zaman alabiliriz. Bu şekilde kabarıyor arkadaşlar. Çok güzel, içi de pişiyor. Arka tarafını da kontrol edelim. Bu şekilde kızarmış. Şimdi alabiliriz. Servis tabağına aldığımız gözlememizi şöyle tereyağıyla arkalı önlü yağlayalım. Diğer tarafını da yağlayalım. Diğerini. Aynı işlemleri diğer gözlemelerimize de yapalım. Evet arkadaşlar, gözlemelerimiz pişti. Servise hazır. Evet arkadaşlar, gözlemelerimiz servise hazır. Bu şekilde.
İçleri çok güzel pişti. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.
I thought I knew you.